Komutanım! Murat! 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 Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Geç şuraya!
Galip! Emredin komutanım! Bizimkiler dönene kadar sustur şunları! Emredersiniz komutanım. Hadi oğlum! Yağdır mermileri!
Lan! Kendine gel oğlum Murat! Murat kendine gel! Ne yapıyorsun, hepimizi öldüreceksin Murat! Kendine gel! Murat kendine gel! Ne yapıyorsun, hepimizi öldüreceksin Murat! Lan mermi yağıyor oğlum, kendine gel, uyan! Murat! Tabancanı. Kalk ayağa, kalk! Kalk lan kalk! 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 Ne yapıyorsun? Murat kendine gel. Bu bir emirdir. Kendine gel. Geliyorlar. Komutanım. Açın. Açın. Topla artık kendini. Topla Serdar. Serdar gel buraya. İlyas. İlyas. Emret komutanım. Bu şerefsizin telsizi nerede? Buyurun komutanım. Geç mevzine. Geç. Lan Çakalbaşı Yüzbaşı Bozok, duyuyor musun? Duyuyor musun? Ben Yüzbaşı Bozok.
Söyle, duyuyorum.
Bana bak. Silahlar için üstlerinde konuşacağım, tamam. Ama zamana ihtiyacım var.
Öyle mi? Üstlerine mi soracaksın? Ne oldu asker? Korktun mu?
Anlaşma yapmak istiyorum.
Anlaşma yok. Yolun sonuna geldin asker.
Lan bana bak. Bana birkaç saat ver. Üstlerimle konuşayım, sen de silahları al götür doktoruna.
Numara yapmadığını nereden bileceğim asker?
Lan anlaşma bu. Bir saat vereceksin. Silahları alıp doktora götüreceksin. Ateşi keseceksin.
Söyle ateşi kessinler.
Çok yaklaştık Heval. Birazdan düşecekler. Ateşi niye kesiyoruz?
Söyle ateşi kessinler.
Doktorun dediği olacak. Tüm silahlar sapasağlam doktora ulaşacak.
Komutanım iyi misin?
O şu an kardeşime işkence yapıyor. Birazdan ne göstereceğini biliyor muyuz? Belki gözümün önünde öldürecek çocuğu. Beni sonuna kadar zorlayacak abi, görebiliyor musun bunu?
Murat. Bak. Biliyorum çok zor ama kendini toplamak zorundasın. Anladın mı? Topla kendini.
Komutanım. Bırak beni gideyim.
Murat.
Abi sal beni gideyim.
Murat.
Sal beni abi, sal beni. Niye salmıyorsun ki? Bırak gideyim abi, zaten ölmeyecek miyiz? 10 tanesini alırım, yemin ederim alırım abi, sal beni gideyim. Abi bak. Burada kalırsam bu herif bana bir şeyler yaptıracak. Saçma sapan şeyler. Kardeşimi kullanacak abi. Ben böyle ölmek istemiyorum abi. Abi ben böyle ölmek istemiyorum. Ben Erdem'in öldüğünü görmek istemiyorum abi. Böyle ölmeyeyim abi. Ben bu ite yalvararak ölmek istemiyorum abi. Abi sal beni gideyim. Niye salmıyorsun? Ben böyle ölmek istemiyorum abi. Sırf Erdem yaşasın diye sana bir şey olsun istemiyorum abi.
Lan! Ya! Bana bak! Bana bak! Oğlum birazdan hepimiz öleceğiz. Anlıyor musun beni? Birazdan hepimiz ölmüş olacağız. Ama eğer biz öleceksek, bu tim ölecekse görevini yaparak ölecek. Anlıyor musun? Hı? Görevini yaparak ölecek.
Benim görevim bu timdeki her askerin, her silah arkadaşımın yaşaması. Tırnağınıza bile zarar gelmemesidir. İyi olmanızdır. Ama eğer ölüm gelip kapımıza dayandıysa benim görevim hepimizin Kılıç Timi'nin yaşadığı gibi ölmesidir. Biz ayakta olacağız. Ayakta olacağız oğlum biz. Ayakta kalacağız. Dimdik olacağız. O karargaha sadece tek bir haber gidecek. Kılıç Timi yine başardı. Kılıç görevini yaptı. Aslanlar gibi durdu. Kılıç görevini yaptı. Bu gidecek oraya. Anlaşıldı mı? Evet komutanım. Turan! Her köşedeki, her köşe, her sandık, her silahın başındaki patlayıcı miktarını iki katına çıkaracaksın. Biz onlara kül dışında hiçbir şey teslim etmeyeceğiz. Anlaşıldı komutanım. Git görevini yap. Sadece bir saatimiz kaldı. Bir saat. Bir saatimiz kaldı.
Sudan nefret ediyorum demiştim ya.
Evet demiştin.
Ha işte. İyi halt etmişim. Şu an deniz suyu olsa içerim gari. Yemin ediyorum.
Öyle ya da böyle öleceğiz be biraderim. Tadını çıkar.
Bir avuç bile suyumuz kalmadı değil mi? Yok, kalmadı. İhtiyarın durumu kötü. Keşke ona biraz verebilseydik.
Üstlerini hayır mı dedi asker? Ne oldu?
Silahlar istiyorsun değil mi lan?
Öyle konuştuk.
Oo, çok kızmıştır ha şimdi.
Dikkat et! Kılıç!
Herkes yerlerine geçsin.
Kılıç! Hadi son savaşımızı verelim. Turan!
Emredin komutanım.
Bombalar tamam mı?
Hazır komutanım.
Çocuklar beni yalnız bırakın. Hadi beyler.
Yüzbaşı Bozok.
Yüzbaşım dinliyorum.
Komutanım, bütün silahları imha edeceğiz. Ama biz buradan çıkamayacağız komutanım.
Kaan, evlat dayanmanız gerekli. Bir şekilde takviye göndermeye çalışıyorum size.
Komutanım. Bütün arkadaşlarımla konuştum. Bütün Kılıç Timi ne pahasına olursa olsun görevin yerine getirilmesi konusunda hemfikir.
Üzgünüm komutanım. Şehadetimiz için değil. Bu durumdan siz sorumlu tutulacağınız için.
Kaan dayanmaya çalışın. Bak demin dediğim gibi bir şekilde üst bölgesinden ya da yerel istihbarattan size takviye göndermeye çalışıyorum ama zaman gerekli. Duyuyor musun beni?
Komutanım, bunun olmayacağını ikimiz de çok iyi biliyoruz. Bu duvarlar daha fazla dayanmaz. Bu silahları onlara teslim edemeyiz komutanım. Anneme, komutanım anneme sonuna kadar aslanlar gibi ayakta kaldığımı söyleyin. Ve onu çok sevdiğimi. Lütfen.
Kaan. Evlat. Yapma. Yapma.
Ha, bir de komutanım.
Dinliyorum.
Aslı. O çok yalnız komutanım. Ona sahip çıkın. O çok yalnız. Ona yardım edin. Kimsesi yok onun.
Kaan.
Hakkınızı helal edin komutanım. Vatan sağ olsun. Türk milleti var olsun.
Kaan. Evlat. Yüzbaşım. Kaan. Duyuyor musun Kaan?
Dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rast gelinmemiştir. Her zaferin mayası sendedir. Kanaatinle, imanınla, itaatinle, hiçbir korkunun yıldıramadığı demir gibi pak kalbinle, düşmanı nihayet alt eden büyük gayretin için minnet ve şükranımı söylemeyi nefsime en aziz bir borç bildim. Sizin gibi kumandanları, zabitleri, neferleri olan millete, yadeleri altında köle olmak mümkün değildir.
Çalsana ulan.
Komutanım! Komutanım burada bir şey var.
Komutanım. Ateşi kestiler. Ateşi kestiler komutanım. Komutanım. Çekiliyorlar.
Orada kimse var mı? Beni duyuyor musunuz? Askerler! Hey, hey! Ateş etmeyin. Türkmeniz biz.
Hamit Bey'in aşiretindeniz biz. İyi misiniz komutan? Yaralınız var mı?
Eyvallah kardeşim. Bir tane sivil kaybımız var o kadar. Sağ olun.
Komutanım! Komutanım! Kaan Yüzbaşı aradı. İrtibat kurdu komutanım. Yaşıyorlar. Vallahi de billahi de tallahi de yaşıyorlar komutanım.
Ne? Ne?
Komutanım! O şerefsizler, o darma duman olmuş komutanım. Bir şey olmuş, böyle bir şey olmuş. Kılıç gibi kurtulmuş komutanım. Kaan Yüzbaşı aradı, duydum komutanım. Vallahi de billahi de duydum, kendi kulaklarımla duydum komutanım. Oktay Üsteğmen konuşurken duydum.
Oktay anlat.
İyiler komutanım. Yaralımız yok.
Bu nasıl oldu? Nasıl olur bu evladım?
Komutanım bir Türkmen grubu yardım etmiş.
Bana bir telefon bul. Ve? Bana bir telefon bul dedim kopuz. Daha konuksever birilerini bulurum elbet.
Seni yaşlı kurt. Yaptın gene yapacağını değil mi?
Hamit Bey, biz seninle sırtımızdan kurşun çıkarmış adamlarız, kurşun. Sen beni anlarsın.
Sana canım kurban ama paşam inan ki nefes aldırmıyorlar. Terörün her türlüsü burada. Na şu kadarcık köyü dahi müdafaa edemiyorum ben.
Devlet işi ağırdır Hamit, bizim vaktimiz yok. 10 çocuk, 10 mücevher, 10 yiğit, 10 Mehmetçik orada. Etrafları it sürüsüyle çevrilmiş 10 kurt orada Hamit. Şimdi yaşıyorsan eğer yerinden kalk. Yok öldüysen mezarından çık, al silahını eline, o çocukların imdadına koş. Hamit! Kalk yerinden Hamit!
Paşa, kardeşim, dileğin başım üstüne. Ucunda ölüm olsa gidilecek. Sen gönlünü ferah tut.
Sağ olasın Hamit Bey. Sağ ol. Sağ ol.
Silahlarınızı alın, acele edin.
Hayırdır beyim, nereye gidilecek?
Türk Türk'e yardıma gidecek. Davranın.
Güneş doğuyor komutanım.
Evet Bayındır. Güneş doğuyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.